Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkesin bayramını kutlu olsun. Uzun zamandır video çekememe sebebimiz ilk derslerim yoğunlaştı ve artık ikinci sınıfa başladığım için. Bu arada herkese güzel bir bayram diliyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kutu açılımı videosu yapıyoruz. Böyle şeyi var bir tane. Bu arada kutusunun şeyi böyle, içinden şey kıyafet ve ayakkabı çıkıyor. Bir tane böyle şeyi var. Benim istediğim burada var şu. Bir tane daha ve bir tane daha. Ne acaba? Ben bunu açacağım. Açmaya da varmış. Bir tane gözlük çıktı böyle mavi. Şöyle koyalım. Bunu. Böyle bir şey çıktı. Şöyle deniz kızı ve ayakkabı. Ay şey. Üstü. Aa, bana deniz kızı çıktı. Nasıl açılıyor ki bu? Açılıyor.
Bakayım ben. Deniz kızıyla beraber konfetileri de yayıp değil mi?
Neden?
Bilmiyorum.
Karakterimiz böyle saçları minik. Şimdi bunları çıkartalım. İlk önce şu şeyini herhalde böyle giyiniyor. Evet, tam. Bu nasıl giyiniyor? Şimdi onu şuradan şeyi varmış. Böyle mi? Nasıl ya? Ben bunu sonra giydiririm ya da annem giydirsin. Bu sırada ben de gözlüğünü çıkartayım. İstediğim çıkmadı ama yine de güzel bir şey çıktı. Kıvırcık kıvırcık. Böyle takalım. Ay bir dakika, takamadım.
Bu niye? Böyle. Saçlarını kapatacak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.